Hepinize selam, ben böyle bir oyun buldum. Böyle bir oyun buldum. İlgimi de çekti açıkçası. Aa, ne kadar da güzel. Baksana. Bahçede uzak dur. Ne? Bahçede uzak durun mu? Ne diyorsun lan? Bahçede demedik mi? He? Bahçeden uzak durun mu? He? Size ne dedik? Allah Allah. Bahçede uzak durun demedik mi? Sana buradan çıkalım dedik. Gelmeyin adam. Bunlara tipe bak. Lan. Şşt, hayır. Ne yapayım? Sana kara delik. Çat, çat. Lan. Ha. Yeme. Yeme lan, yeme yeme. Lan yeme diye kaç kere diyeceğim? Hı? Ya yeme diyorum, yeme. Ne diyorsun? Çocuğunuzu böyle çakarım ya. Bak ağlayın. Lan yeme. Böyle çok oyun. Ama sensitivity biraz sıkıntı. İstiyorsa bir tane yapalım. Hoppa. Bayağı işte. Ne yapıyorsunuz lan siz? Buraya mı gidiyorsunuz? Tam yerde. Bundan da.
What? Ağlayın. Şu. Hayır, başka yemişler. Neyse neyse. Lan bu kadar yeter. Her bölgeyi boş ver zaten. Savaş makinesi. Evet. Bilmezsiniz ki savaşı merak. Ooo, Age of War. Yılların efsanesi geldi. Ama oynanmayan bir şekilde. Ha tamam. Nereden yazıyoruz lan? Ha burada. Age of War. Aha burada. Oyna. Yanlış değil. Hayır, ben burada Flash Player'ım yok. Evet, en son bunları oyna. Bunu sorgulamayın. Bunu da. Üf, video çekmesem mi artık, bayağı sıkıldım. YouTube izleyeceğim diyor. Diyemiyorum. Ben şuraya bir tekrardan bakayım. Bunu çekmedim bu arada ama çekmeyeceğim. Kötü çünkü o biraz. Bence. Şey gibi ne? Ve falan filan falan. Bundan kesin telif yeriz. Adını söyleyeceğim. Creeper Woman şarkısı işte. Bundan da telif yiyoruz. Böyle bir video çekmiştim, telif yedim. Bundan kaldırıldı. Ha, şarkı söyleme anları. Lan bu video biraz sıkıcı oldu. Sizce kendimi de göstereyim. Buradayım. Atlet değilsin. Niye bu kadar şey? Bilmiyorum, hem dikkatimi de yani basit oldu. Gayet güzel bir köşe. Bakın bunu yapın. Yani yoksa böyle.
3, 2, 1, go!
Gayet güzel bir şey çıkacak. Hadi. Bu da geldi sandım az önce.
Yok lan. <laughs> Sarmadı. Ama siz yine like atın. Like atmayanı döverim. Dur. Ne? Bu çıkmış. Wow. Türkiye'yi yaratan kişi. Öyle biliyorum. <laughs> Öyle biliyorum. Sorgulamayacağım. Ha bu arada sesim az geliyorsa üzgünüm yani. Dibinizden konuşuyorum. Ağzımda görüyorsunuz konuştuğumu. Lan diyor. Bana ne de. Emre Aa ayağım. Ama ayağım köşeye sıkıştı. Bir de gelsin. Ayağım. Merhaba. Ya bu da mı böyle 2 saat açılıyor ya? Ben açıldığımda videoya devam ederim. Olsun. Aga kapatır kapatırmaz açıldı. Kapatır kapatırmaz. Oo, çok havalı. Ya yine <laughs> burası ya. Arda gireceğim lan. Yani tek umudum ne? Söyleyeyim mi? O bizi tekte yok eden tuşların gelmemesi. Oysa easy aç. İşte. O varsa easy alırım. Hiç yalan söylemiyorum. Alırım. Onu çekemeyeceğim çünkü. Evet, ne konuşuyor? Konuşmadan direkt miydim? Şöyle alalım. Ekran sallanmasa güzel olacak. Yok la, ekran kendinden sallanıyor işte karakter. Yalnız bence çok havalı. Ya basitmiş oğlum. Böyle şeyler her neyse. Hayır hayır, onu sonra bir bölümde çekeceğim çünkü ya. Evet, arkadan perde bir şey oldu. Ha bu arada sabah değil, saat 16.22. Tam ekran yap. Her neyse, görüşürüz. Bye bye.